Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda 6. sınıf Fen Bilimleri dersimizin 2. ünitesini hep birlikte işleyeceğiz. Bu ünitemizde ele alacağımız konularla ilgili temel bilgileri ve önemli noktaları adım adım öğreneceğiz. Ders boyunca da aklınıza takılanları not almayı unutmayın. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet gençler, 6. sınıfın 2. ünitesi olan kuvvet ünitemiz, kuvvetin etkisinde hareket ünitemizi işleyeceğiz bugün. Hadi bakalım başlayalım. Önce kuvvet nedir? Kuvvetin tanımını yapalım. Evet, normalde 5. sınıfta bunu görmüştük. O yüzden bir hatırlatma yapacağız. Kuvvet dediğim şey gençler, duran cismi hareket ettiren ya da hareket eden cismi durdurabilen ya da hareketin yönünü, süratini, cisimlerin şeklini değiştirebilen etkiye ben ne diyeceğim? Kuvvet diyeceğim. Bunları 5. sınıfta görmüştük. Ve kuvveti ben neyle gösteriyorum? Büyük F harfiyle gösteriyorum. Peki kuvvetin birimi nedir? Newton'dır. Ve onu da büyük N harfiyle gösteriyorum. Kuvveti ben neyle ölçerim dersem dinamometre ile ölçüyorum. Hatırlayın, dinamometreyi nasıldı? Şöyle kabaca çizeyim. İçerisinde yay olan, cisimlerin ağırlığını ölçmeye yarayan bir aletti değil mi? Biz bunu ne diyorduk? Dinamometre diyorduk. Aynı zamanda neyi ölçüyormuş? Kuvveti ölçüyor. Şimdi kuvvet vektörel bir nicelik olduğu için kuvveti göstermek için ben ok işaretini kullanıyorum. Tamam mı gençler? Şimdi kuvvetin bazı özellikleri olmak zorunda. Şurada hemen gösterelim. 1. Kuvvetim kesinlikle bir başlangıç noktası. Başlangıç noktası. Yani bir uygulama noktası lazım. Başlangıç noktasından çıkan kuvvetin bir yönü olması lazım. Hatırlayacak olursanız yön kavramlarımız kimdi? Burası doğu, sol tarafım batı, aşağısı güney, yukarısı ise neydi? Kuzey yönüydü. Bunlar benim neyim? Yönüm. Yani okun ucu nereye bakıyorsa yön orasıdır. Yön ya doğudur, ya batıdır, ya kuzeydir ya da güneydir. 4 tane ihtimalim var. Peki doğrultuya geldiğimde ise bir düzlemde birbirine zıt iki yön olarak, yani benim iki tane doğrultum var. Ne doğrultusu? Batı doğu doğrultusu, Ya da kuzey güney doğrultusudur. Şimdi bu çizdiğim okta neresi bu? Doğu batı. O zaman bunun doğrultusu neresidir? Doğu batı diyeceksiniz. Bir de neyi var? Büyüklüğü yani şiddeti var. Biz kuvveti neyle ölçüyorduk? Dinamometre ile ölçüyorduk. Kuvvetin birimi de neydi? Newton'du. Mesela buna 5 Newton diyelim. O zaman bu kuvvetin büyüklüğü nedir? 5 Newton'dur diyeceğiz. Şimdi birkaç tane örneğimiz var. Burada cismim uygulama noktam yani başlangıç noktam neresi? A noktası. Peki yönü dediğim şey neydi? Okun ucuna bakacaktım. Okun ucu sağ taraf yani burası neresiydi? Doğu yönü diyeceğim. Doğrultuda ne yapacağım? Buranın tamamını alacağım. Yani doğu batı doğrultusunda. Büyüklüğüne bakıyorum. Neymiş? 2 Newton diyebilirim. Bir tane daha örneğimiz var. Burada da C noktasını vermişim. Uygulama noktam yani başlangıç noktam neresi? C noktası. Tamamdır. Yönüne bakıyorum. Okumun ucu nereye bakıyor? Aşağı doğru yani güney yönü. Doğrultuma bakıyorum. Buranın tamamını alacağım. Kuzey güney. Büyüklüğümü de Newton'la ifade edeceğim. O da nedir? 5 Newton diye ne yapabiliyorum? İfade edebiliyorum. Şimdi gençler, cisimler birden fazla kuvvetin etkisinde kalabiliyor. Mesela şu bir cismim olsun. Birini sağdan, birini soldan ya da birini yukarıdan, birini aşağıdan ya da ikisini de sağdan gibi ne yapabilirim? Birden fazla kuvvetin etkisinde kalabiliyor. Peki bu kuvvetlerin etkisinde yaptığı tek başına yapabilen yani bu kuvvetlerden toplam bir kuvvet elde edeceğim. Net bir kuvvet elde edeceğim. Ona ne diyeceğim peki ben? Bileşke kuvvet diyorum. Bileşke kuvvet. Diğer ismi neymiş? Net kuvvet. Bileşke kuvveti ben büyük R harfi veya F net diye ne yapabilirim? Net kuvvet gibi ne yapıyorum? Gösterebiliyorum. Buradan biraz matematiksel işlem var. Eğer cisimlerim, kuvvetlerim aynı yönlü ve aynı doğrultudaysa bileşkeyi nasıl bulacağım? Bakıyorum F1 birinci kuvvet, F2 ikinci kuvvet. İkisi de ne yönüne bakıyor? Doğu yönüne bakıyor. İkisinin de doğrultusu nedir? Doğu batı doğrultusu. O zaman ne yapacağım? Kuvvetlerimi birleştireceğim. Yani bileşke kuvvet F1 ile F2'nin toplamıdır. Peki bu kuvvetlerim eğer zıt yönlü olsaydı ne olacaktı? F1'im doğudan çekiyor.
F2 batıdan çekiyor. Ama ikisi de aynı doğrultuda. O zaman ne yapacağım? Büyük olandan küçük olanı çıkartacağım. F1'den F2'yi çıkarttım. Demek ki F1 büyük. Peki yönünü nasıl bulacağım? Büyük olan tarafa doğru. Yani doğu tarafı diyeceğim. Doğrultum yine aynı doğu batı doğrultusu. Şurada birkaç tane örneğimiz var. Şimdi bakıyorum birinci örneğime. İkisi de aynı yöne mi bakıyor? Evet, ikisi de doğu yönü. O zaman bileşke kuvveti ben ne yapacağım? İkisini toplayacağım. Topladım. Kaç eder? 13 Newton eder. Peki yönü neresi? Yönü doğu tarafı. Doğrultusu neresi? Evet, duyuyorum seni. Doğu, batıdır. Aferin sana. Peki büyüklüğü nedir? 13 Newton diyebilirim. Peki ikinci örneğe geldim. Bileşke kuvvet. Burada biraz karmaşık yaşayabilirsin ama sakin ol. Ne yapacağız? Önce aynı yönlüleri bulalım. Şu ikisi aynı yönlü topladım 27. Şu ikisi aynı yönlü topladım 12 Newton. Son şeklim şu mu oldu? Sağ tarafa 27, sol tarafa 12 Newton. Zıt kuvvetler oldu. O zaman zıt kuvvetlerde ne yapacağım? Çıkartma işlemi yapacağım. Çıkartıyorum. 15 Newton. Yönü neresi? Büyük olanın tarafına, kazanan taraf. Yani doğu tarafı. Doğrultusu neresi? Yine doğu, batı diyorum. Şu örneğe geldiğimde okların uçlarına dikkat ediyorum. Kim aynı yönlü, kim zıt yönlü. Bakıyorum. Şu iki, 7 ve 5 aynı yönlü değil mi? O zaman onu ikisini toplarsam ne etti? 12 Newton. Bu tarafa 13 de buradan çekiliyor. O zaman zıt yönlü mü? Zıt yönlü. Çıkartma işlemi yapıyorum. O zaman R'm ne oldu? 1 Newton. Ne tarafa? Doğu tarafına yine. Geldim şu işleme. Burada ise ne yaptım? Yukarı bakanlar 11 Newton, aşağı bakan da 2 Newton. Daha sonra çıkartma işlemi yaptım. 9 Newton. Ne tarafa? Büyük olanın yönüne doğru. Yani ne yönü? Kuzey yönü. Hadi bir tane de karmaşık bir soru da ben sorayım. Şeklim yine şöyle bir kutu çizdim. 3 Newton, 3 Newton, yukarı doğru da 4 Newton olsun. Bu durumda ben ne yaparım? Şimdi burada aynı yönlü yok. Peki zıt yönlüler var. Zıt yönlüler kim? 3 Newton, 3 Newton. Bunun bileşkesi ne olmuş olacak? 0. O zaman bunlar gitti. Geriye kim kaldı? 4 Newton. O zaman bileşkem nedir? 4 Newton kuzey diye ne yapabilirim? Söyleyebilirim.
Evet, bir de gençler dengeleyici kuvvet dediğim bir kuvvet var. Bu nedir? Bileşke kuvvet ile aynı doğrultuda ama ne yapacak? Zıt yönde. Büyüklüğüm de aynı. Etki eden kuvvete ben ne diyeceğim? Dengeleyici kuvvet diyorum. Mesela şu soruda önce bir bileşke kuvvetini bulalım. Aynı yönlü olduğu için topluyorum. 10 artı 5, 15 Newton ne tarafa? Doğu. Peki bunun dengeleyicisi aynı doğrultuda, yine doğu batı doğrultusunda aynı büyüklükte yine 15 Newton ama zıt yönde. Bu doğuyken dengeleyicisi 15 Newton batıdır diye ne yaparım? Dengeleyici kuvvetini bulurum. Peki dengelenmiş kuvvet dediğim ise nedir? Bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır. Buna ben ne diyorum? Dengelenmiş kuvvet diyorum. Bakalım şekle burada 5 Newton sağdan doğudan, 5 Newton batıdan çekiyor. Bunun bileşke kuvveti 0. O zaman bu dengelenmiş bir cisimdir diyorum. Eğer dengelenmiş cisim duran bir cisimse ne yapacak? Cisim durmaya devam edecek. Ama cisim hareketli bir cisimse ne yapıyor? Sabit süratle hareketine devam edecek. Bu ikisini unutmuyoruz. Eğer duran bir cisimse durmaya devam edecek ama hareketli bir cisimse ne yapacak? Sabit süratle hareket yapacak. Peki hadi birkaç tane örnek bakalım. Sabit süratle ilerleyen bisikletli sabit süratle ilerlemeye devam edecek. Yani dengelenmiş. Duvarda asılı olan saat duruyor. O zaman dengelenmiş. Akrep ve yelkovanın yaptığı hareket sürekli sabit bir hareket yapıyor. O zaman dengelenmiş. Yolda duran, dalda duran kuş nedir? Yine durduğu için dengelenmiş kuvvet diyebilirim. Peki bunun tam tersi nedir? Dengelenmemiş kuvvetler. Yani dengesizlik yaratacak bize. Ne yapacak? Bileşkesi sıfırdan farklıdır. Ve burada cisim eğer duruyorsa hareket edecek ya da hareket halindeki bir cisim ya hızlanacak ya da yavaşlayacak ya da durmaya ne yapacak? Zorlanacak. Mesela kim? Merdiven çıkan çocuk. Burada bileşke kuvvetim sıfır değil. Belki iki merdiven hızlı çıkacak, iki merdiven yavaş çıkacak. Dengelenmiyor. Ya da hızlanarak kalkış yapan uçak hızlandı. Dengeli değil o zaman. Dengelenmemiş. Ya da kaydıraktan kayan çocuk aşağı doğru hızlanacak.
O yüzden dengelenmemiş. Yavaşlayarak durağa yanaşan yavaşlıyor. O zaman ne yapacak? Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir diyorum. Peki geldim şimdi ünitemin ikinci kısmına. Sabit süratli ve sabit hızlı hareket. Şimdi burada sabit bir noktaya göre cismin zamanla yerinin değişmesine ben ne diyeceğim? Hareket diyeceğim. Bazı kavramları bilmem lazım. Alınan yol ve yer değiştirme kavramlarını. Şimdi alınan yolla yer değiştirme aynı şey değil. Alınan yol bir cismin hareketi boyunca izlediği yörüngenin toplam uzunluğuna ben ne diyeceğim? Alınan yol diyeceğim. Birimi metre, kilometre ya da santimetre. Bakıyorum şimdi. Cismim K noktasından L noktasına gitmiş. O zaman ne kadar bir yol almış? 100 metre. Bunun alınan yolu nedir? 100 metredir. Yer değiştirme dediğimde ise bir cismin harekete başladığı nokta ile hareketi bitirdiği nokta arasındaki mesafe. Bunun da yine birimi nedir? Metre, kilometre, santimetre diyebilirim. Tamam. Eğer cisim hareketini tamamladığı an başladığı noktaya geri döndüyse de yer değiştirmesi nedir? Sıfırdır. Şimdi şuraya bakalım. Cismim ne yapmış? Yer değiştireceğim. Yer değiştirmesini buluyorum. Şimdi bakıyorum. Önce alınan yolu buluyorum. Önce buradan A noktası diyeyim. Şurası B noktası diyeyim. C noktası diyeyim. A noktasından B noktasına gitmişim. Bir yol almışım. Ne kadar? 600 metre. Sonra B noktasından C noktasına gitmişim. 300 metrede öyle yol almışım. Alınan yolum toplam ne kadar? 900 metre. Ama yer değiştirmeme bakıyorum. Başladığım yerle bitirdiğim yer arasındaki mesafe. Yani ne kadarlık bir mesafe? 300 burasıysa oraya da ne kadar kaldı? 300 metre kalmıştır diyorum. Şuraya bakarsak alınan yol. Yine A noktası B noktası diyelim. A'dan B'ye gittim. 300 metre yol aldım. Daha bitmedi. B'den de tekrar A'ya döndüm. Bir 300 daha yol aldım. Kaç metre oldu? 600 metre yol aldım. Ama yer değiştirmesine baktığımda başladığım nokta A noktası, bitirdiğim nokta da A noktası. O zaman bunun yer değiştirmesi sıfırdır diyorum. Ya da cismim şöyle A noktasından hareket etmiş, şöyle dönmüş gelmiş tekrardan A noktasına. Şurası da 500 metre. Alınan yol ne kadar dersem 500, yer değiştirme ne kadar dersem 0. Çünkü ne yapmış? Geldiği yere geri gitti.
Başladığı noktaya geri geldi diyorum. Tamam mı? Şimdi sürat dediğim bir kavramım var. Sürati ne yapıyorum? Birim zamanda aldığı yol diyorum. Yani bir formülüm var burada. Ne yapacağım? Alınan yolu geçen zamana, yani süreye ne yapıyorum? Böleceğim. O yüzden alınan yolla yer değiştirmeyi lütfen karıştırmıyoruz. Tamam. Aynı yolu daha kısa sürede alan aracın sürati fazladır derim. Aynı sürede daha çok yol alan aracın sürati de yine daha fazladır derim. Şimdi süratin birimi gençler yol birimi ve geçen zaman birimine göre değişiklik gösterebiliyor. Eğer ben alınan yolu metre cinsinden söylediysem, zamanımı saniye cinsinden söylediysem süratimin birimi ne olmuş oldu? Metre bölü saniye. Tamam. Alınan yolu kilometre olarak gösterdim. Süreyi saat olarak gösterdim. O zaman süratin birimi ne olacak? Kilometre bölü saat. Yani km bölü h diye ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şimdi sabit süratle hareket demek iki tane anlamı var. Biri eşit zaman aralıklarında eşit yol alacak. Diğeri de tüm hareketi boyunca sürati ne yapmayacak? Değişmeyecek. Şimdi burada bir tablo var. Alınan yol 0, 0 iken sürat zaten 0. Alınan yol birinci saniyede 4 metre ise süratim ne olacak? Alınan yol bölü zamandı. Yani yolu zamana böldüm. Süratim 4 oldu. Geldim buraya. İkinci saniyede 8 metre yol almışım. O zaman ne yapacağım? 8'i 2'ye böleceğim. 4 buldum. Yine aynı şekilde 3. saniyede 12, 4. saniyede 16, 5'te 20, 6. saniyede 24, 7. saniyede 28, 8. saniyede 32 diye devam etmiş. Süratlerine bakıyorum. Ne yapmış? Hepsi 4, 4, 4. O zaman diyeceğim ki bu araç her bir saniyede 4 metre yol aldığı için sabit süratle hareket yapmıştır diyorum. Son bir kavramım hız kavramı. Bir cismin hareket durumuna ben ne diyorum? Hız diyorum. Hız hareket eden bir cismin yer değiştirmesinin zamana göre değişimi. Yani yer değiştirme bölü zaman benim için neyi verecek? Hızı verecek. O zaman hız ve sürat aynı şey değil gençler. Hatırla, süratte alınan yolu bölüyordum zamana. Burada hızda ne yapıyorum? Yer değiştirmeyi zamana bölüyorum.
Ve hızın bir yönü vardır. Yine ok işaretiyle gösteriyorum. Bir cismin yer değiştirme miktarının zamana bölünmesiyle de neyi buluyorum? Hız buluyorum. Burada da zaten gösterdik. Peki hız ve sürat arasındaki farklar nelerdir? Hemen ona bakalım. Birim zamanda yapılan yer değiştirme kimdi? Benim hızımdı. Ama alınan yol neydi? Süratti. Daha sonra hız bir vektöreldi, yönü vardı ama süratin yönü yoktur. Skaler bir büyüklüktür. İkisinin de baktığımda neleri aynı? Birimleri aynı. Metre bölü saniye ya da kilometre bölü saat diye ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, 6. sınıf Fen Bilimleri 2. ünitemizi bu videoda tamamlamış olduk. Umarım dersimiz verimli geçmiştir ve öğrendiğiniz bilgiler günlük hayatınızda da işinize yarar. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, fenle kalın diyorum.